Merhabalar herkese, ben Burcu Karakaş. Bugün sizinle toplumsal cinsiyet temelli haberciliği konuşacağız. Öncelikle Türkiye'de her gün en az bir kadın erkek şiddetine maruz kaldığı için şiddet haberleri hakkında dilin nasıl olması gerektiğini konuşacağız. Diyelim ki sizin elinize savcılık tarafından hazırlanan bir iddianame geçti. İddianamelerde savcılar olayın nasıl olduğunu ayrıntılı bir şekilde anlatırlar. Ve fakat haberci olarak bizim bir filtremizin olması lazım. Bu ne demek? Sizin önünüzde bir iddianame var. Orada işlenilen şiddet olayı ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Ve fakat bizim burada ilk düşüneceğimiz şey habere koyacağımız ayrıntıların habere ya da okuyucuya nasıl bir faydası olacağı. Ne demek istiyorum? Şöyle anlatabilirim. Savcılar en nihayetinde failin olaya ilişkin ürettiği ya da kendisine göre bahane olarak öne sürdüğü bir takım ifadeleri iddianameye koyacak. Çok büyük ihtimalle hep böyle oluyor çünkü. Failler bir kadını neden öldürdüğü ya da bir kadına neden şiddet gösterdiği üzerine çeşitli gerekçelerle geliyorlar. Ve fakat biz her zaman için tabii ki şunu söylüyoruz. Şiddetin herhangi bir bahanesi olmaz. Bu yüzden de yok efendim alkol aldı, kısa etek giydi ya da eve geç geldi gibi ifadeleri her ne kadar fail o iddianamede ifade etmiş olsa da biz haberci olarak haberde kullanırken onların ifadelerinin bu şiddeti meşrulaştırmamasına özellikle dikkat etmeliyiz. Yani şiddet haberlerinde mağduru suçlayıcı bir dilin olmamasına özellikle özen göstermemiz lazım. İkinci önemli konu beş N bir K. Bilindiği üzere beş N bir K bütün haberlerin aslında olmazsa olmazı. Ve fakat biz diyelim ki bir kadının ya da L G B T'nin şiddete uğradığını öğrendik ve bununla ilgili bir şey hazırlayacağız. Önümüzde editör size böyle bir görev verdi. Dedi ki bu konuyla ilgili bir haber metni hazırla. Her ne kadar beş N bir K bir haberin olmazsa olmazıydısa da aslında bazı durumlarda oradaki öğeleri haberden çıkarabiliriz. En nihayetinde hiçbir haber bir kişinin hayatından, hayata, hayati tehlikesi varsa ondan çok daha önemli değil. O yüzden de bazı durumlarda o beş N bir K'dan bazı öğeleri haberden çıkartabiliriz. Örneğin size bir kişi ulaştı ya da sizin gene az önce anlattığım gibi elinizde bir iddianame var. O haberde kişinin ismi ya da aile bireylerinin ismi var. Öncelikle eğer o özne isminin haberde olmasını istemiyorsa onun ismini habere koymanın herhangi bir faydası yok. O yüzden tabii ki de bunu kullanmıyoruz. Ya da az önce yine ifade ettiğim gibi sadece kendisi değil ama iddianamede ya da olay içinde ismi geçen kişilerin de bir hayati tehlikesi olduğunu düşünüyorsa şayet onların da gene ismine haberde yer vermenin herhangi bir faydası yok. O yüzden her zaman için aklımızda şunun olması lazım. Hiçbir haber tabii ki hiç kimsenin hayatına önemli değil. Diyelim ki siz haberi hazırlarken iddianamede ya da olayın meydana geldiği mekanla ilgili önünüzde bilgiler var. Bazı durumlarda gene insanlar adresin hiçbir şekilde haberin içinde olmamasını isteyebiliyor. Bu bazen şehir olabilir, bazen semt olabilir. Yani örneğin ajans haberlerinde ne yazık ki biz çokça şunu görebiliyoruz. Ayrıntılı bir şekilde şiddetin nerede meydana geldiğine dair adres veriliyor. Şimdi bu bilginin haberi okuyana hiçbir faydası olmadığı için haberin içinde yer almasını da bir şart olmadığını ifade edebiliriz. En nihayetinde aslında bizim ön planda tutmamız gereken şu: biz zaten hali hazırda hak ihlaline uğramış birinin haberini hazırladığımız zaman bir tane daha hak ihlali ortaya koymamış olmamız lazım. En önemli şey bu. Yani aslında toplumsal cinsiyet temelli habercilik ifadesi zaten hak ihlallerini özüne, ortasına alır ama aynı zamanda haberi hazırlarken de herhangi başka bir hak ihlali ortaya çıkmamasını önler. Aslında burada ilkinde söylediğimiz mağduru suçlayıcı bir dil haberlerde olmaması gerekirken gene burada bahsettiğim beş N bir K'nın kullanırken özen göstermemizde bunun da sebebi şu. Siz neticede hak ihlaliyle ilgili bir haber hazırlıyorsunuz. Haberinizde bir kez daha bir hak ihlalinin olmaması lazım. Üçüncü bölümümüzde de ele alacağımız konu temsiliyet. Öncelikle bunu iki başlıkta ele alacağız. Bir tanesi haberde cinsiyet temsili. Siz diyelim ki ekonomi ya da siyaset konusunda bir haber hazırlıyorsunuz. Editörünüz size geldi. Bu bir konu hakkında bir uzmandan görüş almanızı istiyor. Genellikle konu siyaset ya da ekonomi gibi tırnak içinde ağır abilerin uzman olduğu konular olduğunda bizim telefonda elimizin ilk gittiği isimler erkek oluyor. Ve fakat şunu her zaman için aklımızda tutmamız lazım. Haberin aslında dengeli bir şekilde olması için sadece erkek olan uzmanları değil, aynı zamanda eminim ki hocam bulamadım gibi bahaneler oluyor ama bir kadına da arayarak o konu hakkında ne düşündüğünü sormanız lazım. Haber tabii çok son dakika bir şey. Her zaman elinizin altında. Her numara olmuyor. Ama isterseniz bulursunuz. O yüzden de en azından bunun için bir çaba gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca haberlerde yer verdiğiniz uzmanlardan birinin kadın olması ya da L G B T olması o haberi okuyan kişi için de cesaretlendirici bir yanı olduğunu da aslında e, farkında olmamız lazım. Diyelim ki siz astronomi alanında bir haber hazırlıyorsunuz ve gittiniz bir uzmandan aldığınız görüşü ve bu uzman kadın. Haberi okuyan ya da izleyen kişi kadınların da aslında bu alanda ehil olduğunu anlayacağı için aynı zamanda da yine hak odaklı haberciliğin amaçlarından birini yerine getirmiş olacaksınız.
Bu temsiliyet açısından ikinci bir konu da cinsiyet odaklı. Şimdi bu ne demek? Son dönemde özellikle sosyal medyada şu tarz ifadeleri siz de çok sık görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Diyelim ki bir yerde bir panel düzenlenmiş. altı kişi katılıyor. O altı kişinin altısı da erkek. Siz diyelim ki toplumsal cinsiyet odaklı bir haber hazırlayacaksınız. O panele katılanların hepsinin erkek olduğu üzerinden bir haber ele almanız aslında gene tam olarak bu bahsettiğimiz haberciliğin amacına hizmet eden bir durum olacaktır. Ya da diyelim ki bir yerde bir seçim oldu. Bu seçim yerel seçim olabilir, baro seçimi olabilir. Bu seçimler sonrasında e, oradaki, o kurumdaki kadın ya da L G B T temsili üzerine hazırlayacağınız bir haber de gene toplumsal cinsiyeti odağına alan bir haber olacaktır. O nedenle cinsiyet odaklı temsiliyet dediğimiz aslında toplumda eşitsizlikleri daha görünür kılmak için kullanacağımız bir haber türü. Dördüncü kısımda da cinsiyetçi söylemi kullanmamak var. Bu ne demek? Haberlerimizde eril dilden uzak durmamız lazım. Eril dil dediğimiz aslında toplumda kalıplaşmış ve halk tarafından sıklıkla kullanılan bazı ifadeler. Örneğin adam gibi, kız gibi, kızlık soyadı. Bu ifadeler aslında her ne kadar toplum tarafından sıklıkla kullanılsa da cinsiyetçi söylemler olduğu için biz haberlerimizde bu dilden uzak durmaya çalışıyoruz. Bunun da sebebi eşitlik nerede başlar? Dilde başlar. O yüzden de haber dilimizin eril söylemden uzak olmasına özellikle özen gösteriyoruz. Bazı söylemler her ne kadar halkın geniş kesimleri tarafından cinsiyetçi olarak ele alınsa da bazıları daha sinsi oluyor. Buna da tabii aslında özen göstermek lazım. Haber başlıklarında ya da haber spotlarında şöyle ifadelerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Örneğin X şirketi Ayşe'ye emanet. Şimdi buradaki emanet kelimesi üzerine düşünelim. Emanet kelimesini biz ne zaman kullanırız? Ya tam böyle işin ehli olmayan birine bir iş emanet edilir ya da tam güvenilir olmayan birine siz bir olayı ya da bir neyse nesneyi verdiğiniz zaman emanet ettim dersiniz. Genelde biz bu ifadenin erkeklerin herhangi bir şirketin başına geçtiğinde değil de kadınların başına geçtiğinde kullanılan bir ifade olduğunu biliyoruz. O nedenle de bazı söylemler her ne kadar cinsiyetçi olduğu çok bariz olsa da olmayanlara karşı da uyanık olmalıyız. Beşinci bölümümüzde siyasetçilerin açıklamaları hak odaklı nasıl haberleştirilmeli? Siyasetçilerin açıklamaları ne yazık ki sadece ülkemizde değil ama artık dünyada da cinsiyetçi olabiliyor. Şimdi bu açıklamaları tabii ki biz haberleştirmeliyiz ama nasıl? Ne demek istiyorum? Diyelim ki bir siyasetçi Kadın düşmanı bir söylemde bulundu. Kadın toplum içinde kahkaha atmamalı dedi ya da hamilelerle ilgili bir şey söyledi veya kürtaj konusunda kadın haklarına karşıt bir açıklamada bulundu. Biz tabii ki bu açıklamaları haberleştirmeliyiz ama haberleştirirken iki tane konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi, bu açıklamaları meşrulaştıran bir söylem kullanmamalıyız. İkincisi, haberleştireceksek şayet bu alanda çalışan hak örgütlerinden ve de hak savunucularından ya da o konunun muhatabı olan kişilerin sosyal medyada verdiği tepkilerden faydalanarak haberimizi hazırlamalıyız. Yani aslında biz bu alanda yaptığımız haberle siyasetçilerin ayrımcı söylemlerini ifşa etmeliyiz ve de haberimizi hak odaklı bir perspektiften kurmalıyız. Altıncı kısmımızda haberlerde kullanılan görsellerle ilgili konuşacağız. Peki siz diyelim ki haberinizi hazırladınız, haberinizi aldınız, editöre gittiniz. Editör size soracağı soru tabii ki şu olacak. Bu haberde hangi fotoğrafı kullanacağız? Şimdi diyelim ki siz bir şiddet vakasını ele aldınız ve olayın olduğu andan ajansların geçtiği bir fotoğraf var. Bir kadın yerde kanlar içinde ya da illa bu tabii kanlar içinde olması lazım değil ama kadını daha mağdur halde e, işte gösteren bir fotoğraf da olabilir. Editör mesela bu fotoğrafı haberde kullanmak istedi. Sizin orada yapmanız gereken aslında o fotoğrafı haberde kullanılması halinde mağdura ya da ailesine ikincil bir travma olacağı için kullanılmasını önlemek. Peki editör size diyecek ki bu fotoğrafı haberde kullanmayalım, o zaman ne kullanacağız? Şimdi biz burada temsili görseller kullanmaktan yanayız. Peki temsili e, görsel diye ifade ettiğimiz ne olabilir? Genelde internette aslında kadına şiddet diye arattığınızda ne yazık ki çıkan mor bir göz oluyor ya da kenara silmiş bir kadın oluyor. Bunları da kullanmayı tercih etmiyoruz. O zaman yine tabii ardından gene editör diyecek ki bu haberde biz ne kullanacağız? Orada önerimiz genelde şu oluyor. Kadın eylemlerinden bir e, fotoğraf olabilir ya da kadınların eylem sırasında ellerinde tuttukları pankartlar olabilir. O pankartlardaki söylemler çoğu zaman güçlendirici sloganlar içerdiği için bu tarz e, fotoğrafların ya da işte görsellerin e, kullanılması gerektiğini söylüyoruz. Son bölümde hak örgütleriyle basının teması hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Genelde kadın örgütleri ya da L G B T örgütleri tırnak içinde özel günlerde aslında basın tarafından hatırlanıyor. Bu ne demek? Diyelim ki sekiz Mart'ta Mor Çatı aranıyor. Bir haber yapmak istediğinizi söylüyorsunuz. Şiddete maruz kalmış biriyle röportaj yapmak istediğinizi iletiyorsunuz. Şimdi bir kere bu tarz açılan telefonların hak örgütleri nezdinde çok bir karşılığı yok. Bu ne demek? Sizin elbette E, basın mensubu olarak hak örgütleriyle bir iletişiminiz olması lazım. Ve fakat bu sadece özel günlerde değil, işiniz gereği zaten onlarla bir temasınız olmanız gerekiyor. Bu söylediğim aslında esasen şundan da önemli. Hiç kimse en nihayetinde e, her şeyi bilmiyor. Bilmek zorunda da değilsiniz ama bilmediğinizi ne yapabilirsiniz? Öğrenebilirsiniz. Diyelim ki siz trans erkekle ilgili bir haber hazırlıyorsunuz ve jargona çok vakıf değilsiniz ve haberi de hatalı yapmak istemiyorsunuz. O zaman bu alanda çalışan bir e, örgütlenme ya da bir dernek, bir vakfı arayarak onlara konu hakkında soru sorabilirsiniz. Ama bunu yapmak için de tabii ki öncesinden bir iletişiminiz olması gerekiyor. Çünkü son dakikada arayacağınız bir dernek sizin içinize sinecek şekilde bir yanıt veremeyebilir. Ama eğer öncesinden onlarla iletişim kurmak konusunda marifetli olursanız yapacağınız haberlerde hem haber kaynağı açısından sizin elinizin altında önemli bir değer olur, hem de bir konu hakkında bir soru soracaksanız ya da yine diyelim ki sekiz Mart'la ilgili bir haber hazırlıyorsunuz, bu da olabilir. Onlardan içinize sinecek bir görüş alabilirsiniz. O yüzden her zaman için sadece özel günlerde ya da son dakikada değil, basın mensuplarının kadın ve L G B T hakları alanında çalışan örgütlerle her zaman iletişim halinde olması lazım. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu dersin sonundaki sorulara umarım bir göz atarsınız. Çok teşekkürler.